Düşünsene, bir varlık var, bir insan var ve güneşi durduruyor. Diyor ben sizin için güneşi durdurayım mı diyor. İnsanlar diyor durdur, durduruyor. E ben sizin için güneşi hızlandırayım mı diyor. Güneşi hızlandırıyor. Atıyorum bir gün bir saat oluyor. E diyor ben sizin için diyor güneşi yavaşlatayım mı? Atıyorum bir gün belki üç ay oluyor, beş ay oluyor. Bir gün o kadar yavaş akıyor. Ee, böyle bir varlık. Allah cümlemizi <laughs> bu fitneden korusun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kıyamet alametlerinden, büyük kıyamet alametlerinden biri olan Deccal'in zuhuru, yani ortaya çıkışı hakkında dilimizin döndüğünce biraz konuşacağız. Deccal'la ilgili e, çok rivayet var. E, ama Temim Eddari ismindeki bir e, peygamberimiz döneminde yaşayan, sonradan sahabe olan galiba bir kişiyle alakalı bu konu. Temim Eddari ve beraberindeki otuz kişilik bir grup e, gemi yolculuğu yapıyorlar. Bir ay boyunca fırtınalarla boğuşuyorlar. Bunlar e, bir adaya düşüyorlar. Fırtına bu, e, ve dalgalar bunları bir adaya düşürüyor, gönderiyor. Bu arada dışarıdan gelen sesler var. Yan binalarda <sighs> inşaat çalışmaları var. Bu yüzden e, dışarıdaki sesten dolayı kusura bakmayın. Temim Eddari ve beraberindekiler bir adaya düştükleri zaman e, kıllı tüylü bir yaratıkla karşılaşıyorlar ve bu yaratık konuşuyor. Hayvanımsı bir yaratık. E, isminin cessase, yani casus olduğunu söylüyor. Cessase casus demek. E, ya sen kimsin necisin falan derken o cessase denilen yaratık, beni boş verin, şu karşıdaki manastırda, tapınakta e, sizi bekleyen biri var. Temim Eddari ve beraberindekiler manastıra doğru gidiyorlar. Manastırda zincirlere vurulmuş devasa boyutta bir gözü kör olan bir e, insan görüyorlar. Ama normal senin benim gibi insan değil, değişik bir şey yani, iri yarı, çok büyük. E, neyse sen kimsin diye soruyorlar. O da beni bırakın diyor, benim sorularıma cevap verin diyor. İşte e, Suriye taraflarında bir hurmalıktan bahsediyor. Hala var mı diyor. Var diyorlar. Tamam diyor, onun kuruması yakındır diyor. İşte Taberiye Gölü'nü soruyorlar. İşte kullanıyoruz, hala var diyor. Onun da kuruması yakındır diyor. Birkaç şey soruyor. En son soruyor ki, diyor ki son peygamber geldi mi diyor. Geldi diyor. Tamam diyor. Ee, o geldiyse tamamdır diyor. Benim gelişim yakındır diyor. Sen kimsin diyorlar. Diyor ben Deccal'im. Deccal Bir rivayete göre Hazreti Adem'den bu yana, hani Peygamberimize kadar, Peygamberimiz de dahil olmak üzere, Hazreti Muhammed de dahil olmak üzere, bir rivayete göre Hazreti Nuh'tan itibaren tüm peygamberlerin e, ümmetlerini bunun fitnesinden korkuttukları e, bir insan, bir fitne. Hani bunu bazı e, alimler bir fitne olarak, yani bir olaylar, bir kargaşa, bir kaos olarak görüyor olabilir ama benim de inancım, e, büyük alimlerin de ittifak kurduğu şey bir insan olacak. Bu insan e, bildiğim kadarıyla yeryüzünde kırk gün kalacak. Bunun bir günü bir yıl, diğer günü bir ay, bir diğer günü de bir hafta olacakmış. Geri kalan e, otuz yedi günü normal günlerden olacak. Bu e, Mekke, Medine ve Kudüs haricinde her yere girip çıkacakmış. Mekke, Medine ve Kudüs'e girememesinin nedeni kılıçlarla onu karşılayacak meleklerin bulunmasıymış. E, mış diyorum çünkü daha yaşanmamış. E, bize anlatıla gelen bir meseledir. E, doğru mudur? Peygamberimiz söylemişse doğrudur. Biz buna kalben inanmışız. E, diğer dinlerde de mesela Yahudilik ve Hristiyanlıkta da geçiyor. Buna şey derler. E, Mesih. Hazreti İsa'nın da lakabı Mesih değil mi? Ama bu da Mesih. Ama bu Mesih Deccal. Diğeri İsa Mesih, bu Mesih Deccal. Deccal'ın özellikleri ilk başta peygamber olarak ortaya çıkacak. Ben peygamberim diyecek. Tabii bundan öncesi insanlara iyi davranacak ki insanlar samimiyetine güvenecekler belki. Bu yüzden çok kişi bunun peşine takılacak. Deccal önce peygamberliğini ilan edecek. Ondan sonra e, ilahlık, işte haşa, Rablik, Allah'lık taslayacak. Ben Rabbinizim diyecek. E biz Müslümanlar, inananlar biliyoruz ki ölmeden, ahirete gitmeden biz Allah'ı göremeyeceğiz. E dünyada karşınıza biri çıkacak diyecek ki ben Allah'ım. Ne kadar güvenilir olabilir ki? Ölmeden Allah'ı görme ihtimalimiz olmadığına göre e bu Allah olmaz. E Allah bedene ihtiyacı yok. E bedenen bir varlık karşımıza çıkıp diyecek ki ben Allah'ım. Biz buna ne kadar inanabiliriz ki? Ben inanmam. Sizi bilmiyorum. İnanır mısınız? Bence inanmazsınız. Kalbinde zerre kadar iman olan insanlar alnında K F R yazdığını görecekler. Kafir yani. Bu harfleri okuma yazması olmazsa bile Allah'a iman etmiş, kalbinde saf iman olan herkes görecek.
İmanı şüpheli olanlar, böyle çok fazla iman etmeyenler zaten Deccal'ın safına katılacaklar. E, Deccal'ın sağında ve solunda cennet ve cehennemi var. Daha birçok özelliği var. Mesela e, ölüyü diriltme, cüzzamlı hastaları iyileştirme, körlerin gözünü açma. E, ölüyü diriltme demişken mesela adam geliyor diyor ki benim işte annem işte ölmüştü, yok babam ölmüştü, yok kardeşim ölmüştü diyor, onu dirilt diyor. Tabi o ara şeytanın da yardımıyla e, o insanı bir daha diriltmiş oluyor falan. Deccal'ın başka özellikleri de var. Mesela rüzgar hızıyla hareket ediyor. Düşünsene, dünyada kırk gün kalıyor. kırk günün bir günü bir yıl, bir günü bir hafta, şey bir ay, bir günü de bir hafta, geri kalan otuz yedi günü normal günler. Dünyayı komple dolaşıyor. Ve onun bir eşeği var. Artık ne kadar doğrudur bilmiyorum. Eşeğin sırtında gidiyormuş. Ne kadar doğru ben bunu bilemem. Bildiğim kadarını nakletmeye çalışıyorum. Bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız e, like atıp yorum yapmayı ve yorumda bu tarz videoları istiyoruz diye belirtmeyi unutmayın, ihmal etmeyin. Neyse, Deccal dediğim gibi tüm peygamberlerin ümmetlerini korkuttuğu bir kıyamet alameti. Bir sonraki videoda e, bu kıyamete yakın gerçekleşecek büyük kıyametler, kıyamet alametleri hakkında da e, video çekmeyi düşünüyorum. E, ama e, bu büyük kıyamet alametleri arasında en önemlisi bence, hani bana göre Deccal'ın çıkması. E, Deccal iri yapılı, sol gözünün kör, saçlarının gür ol-, olduğu rivayet edilen bir varlık, bir insan. E, dediğim gibi önce peygamberlik iddiasında bulunacak, sonra ilahlık, Allah'lık taslayacak. Diyecek ki ben Rabbinizim. Ee, Mekke, Medine ve Kudüs'e giremeyecek. Bunun dışında dünyanın her yerini dolaşacak. Öyle ki e, insanlar büyük bir kısmı, yani imanı, imanı olmayanlar, hani Allah'a iman etmeyenler buna tabi olacaklar. Düşünsene, bir varlık var, bir insan var ve güneşi durduruyor. Diyor ben sizin için güneşi durdurayım mı diyor. İnsanlar diyor durdur, durduruyor. E ben sizin için güneşi hızlandırayım mı diyor. Güneşi hızlandırıyor. Atıyorum bir gün bir saat oluyor. E diyor ben sizin için diyor güneşi yavaşlatayım mı? Atıyorum bir gün belki üç ay oluyor, beş ay oluyor. Bir gün o kadar yavaş akıyor. Ee, böyle bir varlık. Allah cümlemizi <laughs> bu fitneden korusun. Ha, o tarihlere yetişir miyiz? Bilmiyoruz. Tabii kıyamet e, Allah, yani kıyamet bilgisi Allah'tadır. Bizde değildir. Biz bilmiyoruz. Peygamberimiz de bildirmemiş. Peygamberimiz de belki bilmiyordu. E, kıyametin ne zaman kopacağı hakkında bilgimiz olsa biz ona göre davranırız. Düşünsene, e, kıyameti kendi ölümün gibi düşün. Ne zaman öleceğin, hangi zamanda, hangi saatte, hangi tarihte öleceğini bilsen ona göre davranırsın. Biz e, öyle bir varlığız ki Ruh ölümsüz, beden ölümlü ya. E biz ruhumuza göre genelde düşünürüz bazı şeyleri ve hiç ölmeyecekmiş gibi yaşarız. E bize söylense ki işte elli yaşında öleceksin, kaç yaşındasın? otuz yaşındasın, yirmi yıl kalmış. Buna göre tir tir titrersin, ne yapacağını şaşırırsın. Neyse, burası farklı bir konu. E, Deccal üzerinde yoğunlaştık bu konu e, videoda. Deccal e, kelime manası olarak gerçeği saklamak, örtmek, gizlemek anlamına geliyormuş. Bu videoda Deccal'i gören Temim Eddari ile alakalı meseleyi anlattım. Deccal'in bazı özelliklerini saydım. Nedir özellikleri? Hastaları iyileştirmek, körleri, ölüleri diriltiyor. Düşünsene bir varlık gelmiş ve e, insan. E diyor ben Allah'ım. Getiriyor, e, ölüleri diriltiyor. Güneşi durduruyor, güneşi hızlandırıyor, güneşi yavaşlatıyor. Bir günü bir saat yapıyor ya da bir günü bir ay yapıyor. Ha düşün, cenneti var, cehennemi var. Ama şöyle bir şey var. Eğer o zamana ulaşırsanız, bu videoyu artık ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Ee, ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyeceksiniz. Orası kesin. Takdir ilahi. Bu videoyu izlediğinizde belki kıyamet kopacak. Bilmiyoruz. O zamana kadar internet olur mu? Bu internet bayağı bir tribe soktu beni. Neyse. İşte düşünsenize biri geliyor işte. Ölmüş annenizi, ölmüş babanızı, ölmüş kardeşinizi diriltiyor. Hastaları iyileştiriyor. Ne bileyim. Diyeceksiniz ki ulan doktor da hastaları iyileştiriyor. Öyle değil. Çaresiz hastaları iyileştiriyor mesela. Kördür, gözü açılıyor, açıyor. Ölüdür, diriltiyor. Hangi doktor ölüyü diriltebilir? Diriltemez. E imanı zayıf demeyeyim de imansız olanlar hemen onun cennetine girecekler. Cenneti de ateş ama su gibi görünüyor. E cehennemi de ateş gibi görünüyor ama su. Ferah bir yer. Gir, kurtulursun. Ama cennetine girme. Deccal'ın zamanına ulaştığın zaman onun cennetine girmeyeceksin. Zaten alnında kafir yazıyor. K F R yazıyor. E Deccal'ın özellikleri bunlar. İlah önce peygamberlik taslayacak. Hatta öncesinde e, böyle bilgin biri olarak çıkacak. Sonra peygamberlik taslayacak. Sonra ilahlık taslayacak. E, onu Hazreti İsa Hazreti Davud'un kılıcıyla öldürecek. E, öyle. Mehdi konusu, Hazreti İsa'nın e, yeryüzüne zuhuru, inişi diyelim. Um, Dabbetul Arz, işte bu tarz e, konulara da diğer videolarda değineceğim inşallah. Bu videom bu kadardı. Gelecek videolarda, bölümlerde eğer bu videoya ilgi olursa e, bu tarz konulara değinmeye çalışacağım.
Belki de gelmiştir. Ne dersiniz? Deccal belki şu an dünyada dolaşıyordur. Ben şu an tüylerim diken diken. Ya sokaklarda birdenbire önünüze biri çıkacak ve haşa diyecek ben Allah'ım. Diyecek istersen seni öldürüp dirilteyim. Öldürüp diriltecek. Belki yanındakini öldürüp diriltecek. İmanı olmayan insan ya da hani kimliğinde Müslüman yazan insan belki inanacak. Kafir olup gidecek. O yüzden dikkat edin. Bilin. Kıyametten önce zuhur edecek, ortaya çıkacak. Ee, Şam taraflarından ortaya çıkacağı söyleniyor. Irak taraflarından ortaya çıkacağı söyleniyor. Bilmiyorum. Bir yerden çıkacak. Ama dünyanın her yerinde dolaşacak. Üç yer hariç. Mekke, Medine, Kudüs. Buralara giremeyecek. Niye? Çünkü onu yalın kılıçla bekleyen melekleri olacak. Tabi melekleri görecek, korkudan giremeyecek. Onun dışında her yeri gezecek. kırk gün kalacak dünyada. kırk. dört lan bu. kırk gün. Evet. Birinci günü bir yıl, ikinci günü bir ay, üçüncü günü bir hafta, geri kalan otuz yedi gün normal gün. yirmi dört saat. Dünyanın her yerinde dolaşacak. Ve insanlar büyük bir kısmı belki de helak olacak bu yüzden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamun Aleyküm. Deccal. İsmi bile te şey. Bizim eskiler Teccal derdi. Teccal. Karaca Teccal ibnere. Böyle bir anekdot da verdim yani, paylaştım. Ee, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ee, bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Ee, biraz daha donanımlı bir şekilde çekmeye başlayacağım bu videoları. Nasip olursa devam ederiz. Dini konular olur, e, tarihi konular olur. Her şeye değinmeye çalışacağım bundan sonra. Bu tarz videolarım da olacak. Allah'a emanet olun.
<laughs>